Evet arkadaşlar, bugün Worldbox oynuyoruz. Arkadaşlar, Worldbox'un görüntüsünü görüyorsunuzdur şimdi en altta. Arkadaşlar, ben video çekmek için V-Recorder'ı kullanıyorum. YouTube Studio'dan da kaç kişinin beni izlediğini falan bakıyorum. Şimdi Worldbox'a girelim. Arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar birkaç bir dakika arkadaşlar yok. Birkaç saniye sonra açılır bence. Arkadaşlar açı açıldı. Arkadaşlar ben oyunda premium satın almıştım. Ondan sonra premium alınca da açılmayan şeyleri de aldım. Arkadaşlar bunlara böyle şey yapabiliyorsunuz. Bir işe yaramıyor. Böyle yaparak başarım kazanabiliyorsunuz. Ben yapmıştım. Arkadaşlar ve şimdi buraya bir tane ork koyalım bence. Orklar kendi köyünü kurdu. Biraz fazla ork koyalım bence. Vallahi orkların yanına bir tane insan koyak. İnsan direkt öldürdüler. Arkadaşlar bak. Bakın. Bu premium almayınca açılan şeyler için ben size göstereyim. Böyle bir tane volkan var ya. Ben hızlandırarak yapıyorum. Şimdi. Bunun biraz büyümesi lazım. Arkadaşlar. Bu kadar yeter. Ondan sonra zamanı durdurup bir sürü ev koyalım. Ondan sonra bunları bayağı fazla bir kullanmamız lazım. En az yüze kadar kullanmamız lazım. Arkadaşlar ben oyunu durdurduğum için böyle böyle şey gözüküyor olabilir ama oyunu durdurmadan denerseniz gerçekten çok zor evleri kullanmak.
Arkadaşlar, bu kadar ev yeter. Şimdi arkadaşlar <laughs> çok fazla ev var. Arkadaşlar ve şimdi bu evleri mıknatıs yok yok. Arkadaşlar ve şimdi bu evleri mıknatıs alıp bu volkanın içine atın. Ve açılacaktır. Arkadaşlar bir tane yazı gelecek üstte. O yazı gelince oyundan çıkıp yeniden girin ve artık açılacak olur. Açılması için tek yapmanız gerekenler, bekleyin arkadaşlar. Buraya girip bunu açmanız. Ve artık bakın açıldılar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video yarar size yarar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.